Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mıknatısla giden bir tür araç yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle gerekenler, dur şunu kenara alalım. Bir tane ilaç kutusu. İlaç kutusunun buralarına delik açıyoruz. Tam ortalarına değil. Bir yüzey deliklerimiz bir tarafa daha yakın olacak. Çünkü buralar tekerlek. Tekerlekleri tutmak için. Sonra ikinci malzememiz bu boyutta iki tane çöp şiş. Eğer sizde bu boyutta varsa kullanabilirsiniz. Fakat iki kürdanı birbirine bağlayıp da bu çubuklar gibi yapabilirsiniz. Bu sorun olmaz. Sonra 4 tane şişe kapağımız var. Bunların da yine ortaları delik. Çubuklarımızın geçebilmesi için. Bu çubukların geçebilmesi için delik. Arkadaşlar bir de bir çift mıknatıs olması gerekiyor. Böyle çok güçlü olmasın. Çok güçlülerde olmuyor. Orta yani böyle genellikle buzdolabı şeylerin arkalarına takılanlardan olsun. Bu şekilde olması lazım. Ve son olarak arkadaşlar bir de elektrik bandı. Siyah olması gerekmiyor. Herhangi bir rengi de olur ama mutlaka elektrik bandı olmalı. O zaman hadi yapalım. Evet, şimdi öncelikle ilaç kutumuzu alıyoruz. Ve çubuklarımızı ilaç kutusundaki açtığımız deliklerden geçiriyoruz. Şöyle. Yani geçirmek eğer benim gibi size zor gelirse, bana çok zor geldi okulda yaparken bunu. Bir dakika ya. Tamam demiş. Eğer size çok zor gelirse arkadaşlar bir tarafını açıp o şekilde de geçirebilirsiniz. Bu şekilde diğer deliklerden geçiriyoruz. Şu an arabamız bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Sonra tekerlekler yani kapakları yapıyoruz. Kapakları da bu şekilde buraya takıyoruz. Çubukların içinden geçiriyoruz.
Geçirelim. Arkadaşlar az önce ufak bir aksilik yaşadım o yüzden. Neyse, bunlar da bu şekilde olmalı. Dur. Bu tekerlekleri arkadaşlar tam yanında değil de birazcık buraya doğru kaydırıyoruz. Ortalarda olması gerekiyor. Bu şekilde arabamız gitmeli. Bu şekilde gitmeli arkadaşlar. Bu şekilde gitmeli az önce gösterdiğim gibi. Sonra diğer çubuğa da aynılarını yapıyoruz. Tabii takmak biraz zor bunlar çünkü benim deliklerim biraz küçük. Ama deliklerin küçük olması daha iyi. Evet. Benim arabam oldu. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar elektrik bandımızı burada kullanacağız. Ucu nerede? Heh. Ben bunun ucundan bir alayım. Evet, ucunu buldum sonunda. Bu kadar bir açıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir parmak boyutunda ama biraz daha uzun olmalı. Bir parmaktan birkaç santim daha uzun. Bunu koparıyoruz. Benim yanımda şu an makas olmadığı için ben mecbur ağzımla koparacağım. Bir dakika.
T. Evet, oldu. Sonra bakın arkadaşlar, elektrik bandımızın yapışkan tarafı burası. Bu dışa gelecek şekilde bunu bu şekilde ama bakın yapışkan tarafı dışa gelecek, içe değil. Bu şekilde katlıyoruz. Bakın burası yapışkan tarafı olmalı. Bunu kutumuzun ya burasına ya da burasına yapıştırıyoruz. Ben buraya yapıştırmayı tercih edeceğim. Sonra mıknatıslarımıza bakıyoruz. Mıknatıslarımızı alıyoruz. Hangi taraf birbirlerini itiyorsa o tarafları yapıştırmıyoruz. Mesela bunun arkadaşlar bu tarafını itiyor. O zaman kutumuza bakın bu taraf itiyor. Kutumuza bu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Çünkü aracımızın hareket etmesi gerekiyor. Bu arada isteyen bu kutuyu boyayabilir de, haberiniz olsun. Sonra diğer mıknatısın kuzey yerine itiyor. Ona yaklaştırıyoruz ve aracımız gidiyor. Biz dokunmadan hem de bakın. Şöyle daha net bir görüntü alacağım. Bakın arkadaşlar, bunu buraya yaklaştırıyorum ve araba kendiliğinden gidiyor. Fakat bazen bu şekilde yapışabilir. Bakın. Araba kendiliğinden gidiyor. Bu şekilde de kendime çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videolara tekrar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.